Neden olmasının nedeni bu. Şimdi biz bir çalışma yaptık başkanım.
Sünger Kent uygulamalarını şehrin her yerine yaymaya başladık. Hem metropolde, merkezde, hem kırsalda, her yerde e, yağmur suyunu toplayacak e, mekanizmalar, yeni yaratıcı çözümler üretiyoruz. E, Alim Hocam ve çalışma arkadaşları kurduğumuz bu yepyeni ekip e, Türkiye'ye model olacak, Türkiye'ye örnek olacak yepyeni uygulamalar ortaya koyuyorlar. E, İZSU Genel Müdürlüğümüz yine aynı şekilde işbirliği içinde çalışıyor. E, bütün bu bölge Buca'nın en e, çanak noktalarından biri ve tüm yerleşim e, çevresindeki yerleşim alanlarının yağmur suyunu buraya topluyor. Ve burası hep su altında kalan bir bölgeydi. Suyu yer altına taşıyacak e, bir mekanizma kurulmuş durumda. Bu yeraltı su kaynaklarında güçlü biçimde beslenmesi anlamına geliyor. Devam edeceğiz. Şehrimizi tam bir sünger kent haline getirene kadar da daha yapacağımız çok uygulama var.